Kardeşim ha burada dur.
Abi yerleri buradaymış, burada.
Ye yerleri bura aynen. Atla atla. Bir, iki, yak abi. Yak fırlat abi. Hücum Allah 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 Allah. Ya Allah Allah Allah. Yak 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 yak.
Ah elim patladı lan. Yumurta ver bende. Müşterinin yumurtası vardı bende. Al al al.
Ne oluyor lan?
At at. Al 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 al. Git buradan geliyor. Al al al. Aa!
Pikachu'm yar eder miyim oğlum seni lan? Lan sizin canınızı yerim lan. <laughs> Gelin oğlum görün tamam gelin. Allah'ınıza kurban askerler. Oğlum kavuştum lan Pikachu'ma. Kamyonu da aldım artık kışın paketleri bununla atarım.